Hakim Bey!
Belmondo, dedem kalp krizi geçirdi. Öldü galiba.
Ne diyorsun sen Cihangir Bey? Nabzı atıyor. Ambulans çağırıyorum.
Hadi biz bittik. Dedem yaşıyor. O kapı açıldığında içeri ilk giren kişiye her şeyi anlatacak. Konuşursa dedem biz ölürüz.
Dedemin ilacı. Belmondo alıp dedeme vermiş ama
Merhaba arkadaşlar. Güzel Aşklar Diyarı 6. bölümün birinci fragmanını yayınladı. Gördüğünüz gibi yine her zamanki gibi bomba gibi bir dizi, açıkçası bomba gibi bir bölüm gelecek. Bakalım dedeleri nasıl olacak? Ben açıkçası dedelerin öleceğini sanmıyorum. Çünkü Hakim Bey'in üzerine film dönüyor açıkçası. Kendisi olmadı mı bir tadı tuzu olmayacağını düşünüyorum. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Hakim Bey'e bir şey olur mu, olmaz mı? Veya Hakim Bey'e bir şey olmazsa artık Cihangir'e ne olacak? Hanzade'ye ne olacak? Neler olacak neler artık. Yani bomba gibi bir bölüm. Bakalım ikinci fragmanda neler olacak? Yani artık bilmiyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım bu bölümde. Siz de heyecanınızı bizimle paylaşın. Yorum yapın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.